Tekrardan hoş geldiniz. Tarih alan eğitim soru çözümü yapıyoruz. Tarih alan eğitim denemesinin çözümünü yapıyoruz. Evet, cevapları alalım. İlkokul ikinci devrede ayrı ayrı okutulan tarih, coğrafya, yurttaşlık bilgisi derslerinin bir ders halinde ve çocuk psikolojisine göre düzenlenmesi gerektiği kararı kaçıncı Milli Eğitim Şurası'na alınmıştır diyor. Evet, bak bunu videolarda anlattım. Eğer videoları izlemişseniz bunu çok rahatlıkla yaparsanız unutmayın. İlkokul ikinci devrede ayrı ayrı okutulan tarih, coğrafya, yurttaşlık bilgisi derslerinin bir ders haline çocuk psikolojisine göre düzenlenmesi gerektiği kararı kaçıncı Milli Eğitim Şurası'na alınmıştı? 4. Milli Eğitim Şurası'nda alındığını bileceğiz. Ve 4. Milli Eğitim Şurası ne zaman toplanmıştı? Unutmayın, 1949 yılında toplanmıştı. Hocam sizin bağlantınızla alakalıdır. Herkes okuyor değil mi soruları? Bağlantınız zayıfsa soruları okumakta zorlanırsınız dostlar. Evet. Ne dedik? 4. Milli Eğitim Şurası 1949 yılında toplanmıştır. Zaten dönemin Milli Eğitim Bakanı Tahsin Banguoğlu'dur. Onun pek bir detaydır, onu bilmeseniz olur. 1949 yılında toplanmıştır. Alınan kararlardan kısaca bahsedeceksek, mesela yeni ortaokul projesi benimsenmiştir. Yeni ortaokul projeleri aynı zamanda okul programları belirlenmiştir. Bu eğitim şurasında, 4. Milli Eğitim Şurası'nda ortaokulları ve liseleri öğretmen yetiştiren eğitim enstitüleri ve yüksek öğretmen okulu teşkilatının ihtiyaçlarına göre düzenlenmesi kararı 4. Milli Eğitim Şurası'nda alınmıştı arkadaşlar. Ayrıca ilkokul ikinci devrede ayrı ayrı okutulan tarih, coğrafya, yurttaşlık dersleri arkadaşlar ne yapılacaktı? Bir ders halinde artık öğretilmeye başlanacaktı. Bunu da unutmayalım, tamam mı? 4. Milli Eğitim Şurası. Şunu unutmayın. Tarih ile ilgili ilk defa hangi Milli Eğitim Şurası'nda? Tarih ile ilgili karar ilk defa 2. Milli Eğitim Şurası'nda alınmıştır. O da ekstra bir bilgi olsun sizler için. Gelelim diğer soruya. Herkes 68. soruya baksın dostlar. Zor bir soru, bilgi ağırlıklı bir soru. Eser yazar eşleştirmesi. Evet, bakalım. E dedi hocamız. Lügat ve bibliografya. A dedi. Farklı cevaplar geliyor. <laughs> Normaldir. Bilgi ağırlıklı bir soru olduğu için farklı cevapları alabiliyoruz.
Eklenmiş. E dedi. Farklı cevaplar geliyor. Sorun değil. Görünmüyor. Hocam görünmüyorsa sizin bağlantınız zayıftır o yüzden. İnternetin zayıftır o yüzden. Evet. Çoğunlukla doğru cevap verdi. Evet, cevabımız ne olacak kıymetli dostlar? Doğru, pas geçiyorum diyor. Neyse, evet olabilir hocam. Yazar eser eşleştirmesini sormuş. İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun Terbiye-i Avam. Bak zaten İsmail Hakkı Baltacıoğlu neydi arkadaşlar? Terbiyeci olarak bilinirdi. Baltası vardı. İnsanlar terbiye ediyordu. Zaten Terbiye Avam eseri ona aittir. Ali Reşat Bey Asr-ı Hazır Tarihi ona aittir. A şıkkından tek emin. <laughs> Evet. Selim Sabit Efendi Elifba-i Osmani eseri doğru. Fuat Baymur tarih öğretmeni doğru. Salih Özbaran iş pedagojisi yanlıştır arkadaşlar. İş pedagojisi eser kime aitti? İsmail Hakkı Baltacıoğlu'na aittir. Tamam, unutmayın. İsmail Hakkı Baltacıoğlu'na ait bir eserdir. Ama Salih Özbaran'ın eserleri arkadaşlar Tarih Öğretimi ve Ders Kitapları adlı eseri vardı. Güdümlü Tarih eseri vardı. Bir Osmanlı Kimliği adlı eseri vardı. Yazar eser eşleştirmesinden soru sorulabilir. Dikkat etmemiz gerekir. Zaten her yazarın en önemli birkaç eserini bilirseniz şıklardan eleyerek doğru sonuca ulaşabilirsiniz. İnşallah sınavda gelirse böyle bir soru rahatlıkla çözersiniz. Gelelim diğer sorumuza kıymetli arkadaşlar. 69. soruya bakalım. İşte tarih alan eğitimde sizi en çok zorlayan konulardan bir tanesi. Ha, tamam ama bu soruda evet tamam içeriğini sormamış ya. Basit bir soru. Bunu rahatlıkla yaparsınız. <laughs> Tamam. Ben bir an sandım düşünme becerilerinin içeriğini soruyor. O yüzden zor soru dedim. Ama rahatlıkla yaparsınız. Bak ne güzel cevaplar veriyorsunuz. <laughs> Birazdan bununla ilgili zor bir soru var. Bakalım onu yapar mısınız? Hep karıştırıyorum. Tamam hocam size anlatacağız ama diğer soruda da buna benzer bir soru var. O soru üzerinde anlatacağım konuyu.
Tamam hocam. Hızlı olsak çocuk uyuyor. <laughs> Vallahi çocuk uyuyor. Çocuk uyanmaz ya. Tamam, sabah kadar uyusun. Evet. Şimdi arkadaşlar bak. Tarih düşünme becerileri diyor. Tarih düşünme becerileri diyorsa kronoloji düşünmeyi alacağız. Tarihsel analiz yorumu alacağız. Tarihsel sorun analizi, karar verme becerisi var. Tarihsel kavramı var. Ama eleştirel düşünme yok. Bak burada size tarih eğitimde kazandırılmak istenen temel beceriler derse arkadaşlar eleştirel düşünmedir, yaratıcı düşünme, sorun çözmedir, gözlem yapmadır, mekan algılamadır, değişim sürekli algılama, girişimcilik, bunları sayabiliriz. Ama size tarihsel düşünme becerisi derse o zaman bunları alacağız. Kronolojik düşünme, tarihsel analiz, yorum, bunları alacağız. Bizim sınav yine ertelendi. Ha. Hangi sınav? EKPSS mi? EKPSS evet ertelendi. Tamam arkadaşlar, dikkat edeceğiz. Tarih düşünme becerileriyle tarih temel becerileri karıştırmayacağız. Tamam. Buna dikkat edeceğiz. Eğer size arkadaşlar tarih düşünme becerileri derse bunlar aklına gelsin. Peki diğer sorumuza geçelim. 70. soruya bakalım dostlar. 70. soruda basit bir soru, rahatlıkla yaparsınız. Eğer bakalım cevaplarını geçen sene sordular. İnşallah bu sene sormazlar. Valla zorluyor hocam. Tarih düşünme becerileri sorusu geldiği zaman zor sorudur. Dikkat etmek lazım. Evet, 70. soruya bakalım. C dedi. Bak bak bak, zekilere bak. Hı hı. Farklı cevap veren yok mu bakalım? Maşallah. Akıyor ya cevaplar var ya. Dersi çok iyi dinliyorsunuz. Hı hı. Şevval hocam umarım C dedi. Ha. C. Aslında Şevval hocamız bilerek yanlış cevap veriyor ki <laughs> nazar değmesin diye yapıyor. Benden olsun. <laughs> Şevval hocam çok zekisin var ya. Yanlış cevap veriyorsun ki nazar değmesin diye. Peki soruya bakalım arkadaşlar. Tarih öğretiminde anlama ve okumayı kolaylaştırmak amacı geliştirilen isotek tekniği aşamaları arasında hangisinin olduğu söylenmiş. Şimdi arkadaşlar delinin kuyuya taş, evet. İnceleme zaten var, soru sorma var, okuma var, gözden geçirme ama yeniden yapılandırma yoktur. Yeniden yapılandırma neydi arkadaşlar? Lead tax ve hook sorunun yapılandırmacı tarih anlayışına giriyor değil mi? Bak böyle bir soru gelirse çok güzel bir soru olur. Dikkat etmemiz gerekir. Yeniden yapılandırma lead tax ve hook sorunun yapılandırmacı tarih anlayışına girir. Ama hocam <laughs> evet sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Evet. Peki 71. soruya gelelim. İşte aha, sizi biraz zorlayan bir soru. Bakalım. Bakalım doğru seçeneği ama rahatlıkla yaparsın ya bunu ya. Hocam valla yayın aslında koptu. Instagram bizi yayından attı. Tekrar bağlandık. O yüzden bundan önceki yarım saatte çektiğimiz yayın kaydedilmedi ama bundan önceki dersin konu anlatım kaydedildi. A dedi. Evet, güzel cevaplar geliyor. Güzel, harikasınız. Harikasınız. Var ya, bir tanesiniz. Güzel. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Verilen iki önerme aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Bak neyi vermiş? Tarih şeritlerde sunan bilgiler. Bak tarih şeridi varsa neyle ilgilidir? Zamanla ilgilidir değil mi? Zamanla ilgilidir. Tarihsel süreklilik, değişimi açıklamak amacıyla bir tarihsel akış şeması. Tarihsel akış şeması neyle alakalıdır? O da zamanla alakalı değil midir kıymetli hocam? Evet, şimdi zamanla alakalı ise neye girer? Kronolojik düşünme değil mi? Kronolojik düşünme olur. Bak kronolojik düşünme tarihsel düşünme becerileri arasında en basitidir. Zamanla ilgili yani takvim varsa, tarih şeridi varsa, tarihsel akış şeması varsa, zamanla ilgili bir kavram varsa ne olur? Tarihsel düşünme, pardon kronolojik düşünme becerisi olur. Hocam sola çekseniz. Ya şöyle mi? Doğru hocam. Tamam hocam, evet iyi yaptım hocam. Yok, sola çektim daha iyi okunur. Tamam. Kronolojik düşünme becerisinde arkadaşlar takvimden bahsediyorsa zamanla ilgili tarihsel zaman akışı varsa nedir kronolojik düşünme becerisi? Peki tarihsel kavrama becerisinde ne vardır? Tarihsel kavrama becerisinde öğrenci aslında ne yapacak arkadaşlar? Öğrenci aslında empati kuracak ve bu aşamada arkadaşlar tarihsel metinleri kavramak, öğrencilerin tarihsel yaklaşım edinmelerini, yani geçmişteki olaylar, dönemi şartları ve kavramları bu geçmişi yaşayanların bakış açısıyla incelemesi gerekir kıymetli dostlar. Tarihsel analiz ve yorumda ne vardır? Anahtar kelimemiz farklılık olsun. Farklılık, yani farklı yorumlar, farklı bakış açıları nerede vardır? Tarihsel analiz ve yorum becerisinde var. Peki tarihsel sorgulamaya dayalı araştırma becerisinde ne vardı arkadaşlar? Burada da araştırma var arkadaşlar. Bak burada araştırma var, sorgulama var, inceleme var değil mi? Sizin için anahtar kelimeler olsun bunlarda. Başka peki tarihsel sorun analizi.
ve karar verme becerisinde ise nedir arkadaşlar? Bir sorun var ve buna ne yapacağız? Bir çözüm yolu üreteceğiz. Bir sorunun üstesinden gelmeye çalışacağız. Bu da nedir arkadaşlar? Tarihsel sorun analizi ve karar verme becerisiyle alakalıdır diyeceğiz. Peki gidelim diğer sorumuza hemen. Bu arada şarjım az kalmış. O yüzden biraz hızlanıyorum. <laughs> Evet. Şimdi evet. 72. soru rahatlıkla yapabileceğiniz bir soru. Az önce zaten neyden bahsettik? Az önce bu konuyu anlattık değil mi? Evet, cevap nedir? 72. sorunun cevabı nedir? Vay vay vay. Güzel. Demek ki konuyu iyi anlamışsınız. <laughs> Farklı cevap veren yok bu sefer. Farklı cevap veren yok yine. Harikasınız var ya var ya. Maşallah. Ya alan eğitim ortalamasını fullleyeceksin bence. Yani öyle 12-13 netlerde dolaşacak. Evet, güzel bak. Tarih öğretmeni Candan Hanım derslerinde öğrenciler tarihsel araştırma becerisi kazan. Bak, tarihsel araştırma becerisi nerede vardı? Hocam bilimsel tarih anlayışında var değil mi? Bilimsel tarih öğretmen tipinde vardı değil mi? Onun dışında bak, bunun için şıklarda öğrenciler yaptıkları araştırmalarda ulaştıkları kanıtlara mutlaka güven duymaları gerektiğini ve eleştirel bir bakış açısına sahip olması önemini vurgulamışsa bilimsel tarih öğretmen tipi değil mi? Kısaca bundan bahsettik. Zaten arkadaşlar hikaye anlatan neydi? Klasik öğretmen tipi değil mi? Kel Mahmut aklımıza geliyordu. Otoriteyi temsil ediyordu. Fazla açıklamaya gerek yok. Zaten konuyu iyice anlattık. Bunun üzerinde durduk. Hemen diğer soruya geçelim. Hatta şöyle bakalım. Soru okunuyor mu bakayım? Konuyu anladık çünkü tarihçilerin üstadı Ömer Hocam. <laughs> Sağ ol. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim. İnşallah bu iyi niyetli cümleleriniz beni şımartmaz. 73. soruya bakalım. 73'ü de çok rahat yaparsınız. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş dönemindeki temel olayların özelliklerinin boş bırakıldığı bir metin bak. Boş bırakıldı diyorsa ne olur? Öğrenciye verilir. Öğrencileri boş bırakılan yerleri kendine özgü bir biçimde doldurmaları. Doldurma en korktuğum konuyu sayenizde öğrendim. Çok sağ ol hocam.
Çok güzel. Yani arkadaşlar bak ne olur bu? Tabii ki de tamamlama olur değil mi? Çünkü boş bırakmayı öğrenci ne yapacak? Kendine özgü bir biçimde dolduracak. Dolduracaksa tamamlar değil mi? Yani diğeri olmasa karşılaştırma olmaz. Empatik düşünme. Burada empati kuruyor mu? Yok. Epistemolojik düşünme yok burada. Bilgi ağırlık düşünme yok. Varsayımsal düşünmede ama ne var? Tamamlama var. Boş bırakılan metni öğrenci dolduruyor. Biraz eğitim bilimleri konusu, rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru. Gelelim 74. soruya. Hemen cevaplar aksın arkadaşlar. 74. soru yakışıklı bir soru. Daha önceki derste anlattığımız konunun sorusu. A cevabı hangisi için veriyorsunuz? Bu düşünceleri hangi düşünceleri <clears throat> anlamadım hocam. Hangi düşünceleri anlattın? Bebeklik KPSS B dedi. Gülse Mendem B dedi. Kibar B dedi. Emir. Güzel. Harikasınız yine. Güzel cevaplar alıyorum size. Evet, şimdi arkadaşlar bak. Dikkatli çözmemiz gereken bir soru. Basit bir soru. ÖSYM daha önce sordu arkadaşlar. Daha önce buradan soru sordu değil mi? Anakronizm sorusu geldi, analoji sorusu geldi, senkronizm sorusu geldi. Bakın bir tarihçi bir tarih olayı olayın geçtiği dönemin şartları içinde değerlendirilmesi gereğini göz ardı ederek bugünün penceresinde geçmişi anlamaya çalışma hatası tarihsel kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Yani ses mi gitti? Aa, bir dakika. Mikrofonu çıkarıyorum. En iyisi mikrofonu çıkarıyorum arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı çıkmasın. Bak. <clears throat> Eğer tarihi olay dönemi şartlarını göz önünde bulundurmayı göz ardı diyorsa arkadaşlar, dönemi şartlarını göz önünde bulundurmuyorsa burada nasıl bir hata yapmış? Anakronizm hatası yapılmıştır. Anakronizm nedir? Tarihsel yanılgı. Yani tarihte olmayan bir şey varmış gibi gösterebilmektir. Ya da tarihi olayı günümüz şartlarıyla incelemek dersek anakronizm diyeceğiz arkadaşlar. Peki analoji nedir? Analoji benzetim dedi mi? Benzetim. Yani mesela Divan-ı Hümayun günümüzdeki meclise benzetiyorsak, işte başbakanı sadrazam benzetiyorsak analojidir diyeceğiz. Historizm tarihselciliktir. Tarihi olayı tarih şartlara göre değerlendirmektir. Diakronizm ise neydi arkadaşlar? Diakronizmde ise özellikle tarihi bir geleneğin, göreneğin zamanla değişiminden bahsediyorduk. Peki senkronizm nedir? Senkronizm eş zamanlıktır. Yani <clears throat> tarihi bir olayı anlatırken bir bölgede meydana gelen bir olaydan bahsederken başka bir bölgede meydana gelen bir olayı dile getiriyorsak aynı zamanda, yani aynı dönemdeki olaydan bahsediyorsak nedir? Senkronizm eş zamanlıktır. Gelelim son sorumuza.
Değişim gelişim aynen hocam. Son sorumuz 75. soru. Biraz yoruldum ama sizler için yorulmaya değer kıymetli arkadaşlar. 75. soruya bakalım. Bilgi ağırlıklı bir soru. Hani bu biraz genel kültür sorusu. Hemen cevapları alayım sizden. Evet, güzel. C seçeneği doğru arkadaşlar. C seçeneği olacak zaten. Özellikle Türk Yurdu eseri. Onun dışında Yeni Mecmua'da yazılar yazmıştır. Sözü edilen tarihçi Ziya Gökalp'tır arkadaşlar. Burada zaten açıklama gereği duyulacak bir şey yok. Rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru. Böyle faydalı hocalardan her zaman Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim. Umarım sizler için de güzel bir yayın oldu. Kesin C. Evet. Doğru seçenek C seçeneği olacak kıymetli arkadaşlar. Bugünkü yayını yavaş yavaş bitirip ben çevireyim yorumları daha rahat göreyim diye. Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Biraz teknik aksaklıklar yaşadık. Yeri geldi sesimiz gitti. Yeri geldi Instagram bizi yayından attı. Ama her şeye rağmen sizlerle buluşmak, sizlere dersi anlatmak. Biraz yorulduk ama değdi gerçekten. Burada şu çok önemlidir. Ben şunu her zaman önemsiyorum. Emek verdiğiniz zaman bir şeye gerçekten sonuca ulaşırsınız. Hocam çok sağ olun. Gerçekten alan eğitimden korkmuyorum. Her akşam yapacağım. Her akşam yapamıyorum. 2 günde bir, 3 günde bir yapacağım. Ama kalan konularda anlatacağım. Başka denemede çözeceğiz. Müze konusunu anlatmaya çalışacağım. Karadeniz.can'dan çok sağ ol. Teşekkür ederim. Son soruyu bilemedim. Son soru. Ha, tamam. Full yapan var değil mi aramızda? Güzel. Şimdi bu sorular zor sorular değildi. Şimdi bu tarz sorular, yani bu seviyede sınavda bu seviyedeki sorular var ama bütün sorular bu şekilde olmaz. Yani bu sorular biraz konu pekişsin diye bu sorular seçtim. Güzel bir yayın, evet. Bir de YouTube'daki videolar tam mı? YouTube'daki videolar tam değil hocam. Eksik kalan konuları burada anlatmaya çalışıyorum. Tekrar söylüyorum, bakın alan eğitimi Alan eğitimden bir yere kadar gidebiliyoruz. Yani şimdi kalkıp kazanımları anlatamam size. Yani şöyle bir şey. Yani derste anlatılacak bir şey değil. İşte 9. sınıfın kazanımları nelerdir? 10. sınıfın kazanımları nelerdir? Hangi konular var? Bunları sizin bilmeniz gerekir. Lise kitaplarından öğrenmeniz gerekir. Ya da zaten Google'a girseniz arkadaşlar bunu indirebilirsiniz. Bunu zaten paylaşımını da yapacağım. Konu pekişti. <laughs> İnşallah full yaparsın hocam. Değerler konusunda tam hocam. Bir sonraki yayında değerler konusu müzeyi de anlatmaya çalışacağım. Yani alan eğitimi bir yere kadar anlatabiliyoruz hocam. O yüzden. Peki yavaş yavaş ben kaçayım hocam. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu arada kitap yardımında bulunan arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bana sesli mesaj atıp işte kitaba ihtiyacı olduğunu söyleyen birkaç arkadaş vardı. Yani ondan sonra kitapların onlara postalandığını gördükten sonra sevinç gözyaşlarını dökenleri de gördüm. Yani ben burada sadece bir aracı konumdayım. Yani Gönüller Köprüsü'nü kurmaya çalışıyoruz ve gerçekten hani bazen bizim 0.7 uçlu kalemle altını kalın kalın çizdiğimiz konu anlatımı soru bankalarındaki soruları bazıları silgiyle silip çözmeye çalışıyor, imkanları olmadığı halde. Avrupa tarihinde bekliyoruz hocam. Alan eğitiminde bu camiada çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Sanat sanat içindir 1994. Bence sanat toplum içindir hocam. <laughs> Tamam. İstediğim puanı aldıktan sonra ben de verebilirim. İnşallah hocam. İnşallah kitaplara ihtiyacınız kalmaz. Yani deli gibi soru çözüyoruz. Deli gibi kitap çözüyoruz. Tarihten atanmak için derece yapmak gerekiyor. Zor ama imkansız da değil. Bazı soru çözerek eksiklikleri giderebiliyoruz. Soru çözmek önemli. Tabii ki de soru çözmek önemli ama soru çözerken soru çözümlerine odaklanın. Soru çözümleri size tekrar yaptırır. Ve şunu unutmayın, soru bankaları size konuyu pekiştirir. Deneme yapmak ise sizin netlerinizi artırır. Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Bazen sor. Evet, o soruyu okuduk. Amin hocam. <laughs> Özşeval. Özşeval bugün çok iyi bir taktik uyguladı. Bildiği soruları bilmemezlikten gelerek nazardan kaçmaya çalıştı. <laughs> Evet. Evet Bekir kaçar mı? Evet Bekir kardeşim. Aynen inşallah hocam. Evet o zaman arkadaşlar bakın bir sonraki yayında yine konu anlatımı yapacağım. Yine bir deneme çözmeye çalışacağım. Yine 2 saati bulacak. Tabii inşallah o zaman teknik aksaklıklar yaşamayız. Son bir hafta kaldı. Artık günde 2 deneme çözün. 2 denemeden az çözmemeye çalışın. Konu eksiğiniz varsa <laughs> sağ ol Şevval hocam. Konu eksiğiniz varsa Evet, bir anda hemen hızlı bir şekilde konularınızı tamamlayın ve özellikle alan denemelerini çözmeye çalışın. Tabii alan derken alan eğitimi. Alan eğitimi Bekir Koçer. He, tamam hocam, şimdi anladım. Şimdi anladım hocam. Tamam o zaman arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Alan eğitiminde bu camide bayramı gibi hocam <laughs> sanat sanat içinde. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. 2 ya da 3 gün sonra tekrar konu anlatımı yapacağız. Deneme çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.